E, büyük günahlar nelerdir hocam?
Efendim bunu yedi sayanlar var, elli ikiye kadar çıkaranlar var. Hatta yüzü bulanlar da var. Yani çeşitli İslam alimlerinin zaman zaman bazı tespitleri olmuş. Ancak Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle yasaklanan, tespit edilen yedi tanedir. Başta şirk geliyor. Şirk. Yani Allah'tan başka bir şeye de Allah demek. Allah dışında bir şeye, Allah olmayanı Allah kabul etmek, Allah'a ortak koşmak.
Allah muhafaza.
Evet, bu yasak. Tabii bunun hafisi var, gizli şirki var, şirke yakın şey, oralara girmiyorum. Şirkin genel manası putperestliktir. Allah'tan başka bir şeye ilah, ilahlık vermek ve onu Allah gibi kabul etmek. Bu büyük günah. Ee, ikincisi yalan. Bütün günahların başı yalan söylemek. Son peygamberin en büyük vasfı emin olmasıdır. Hatta kulaktan duydum, bizzat okumadım. Sıhhat derecesini bilmiyorum. Şöyle bir hadis olduğunu kulaktan duydum. Ya Resulallah, sizin ümmetiniz katil olur mu? Adam öldürür mü? Öldürür diyor. Olabilir. Kumar oynar mı? Oynayabilir. Şunu yapar mı? Bu bütün büyük, büyük günahları sayıyorlar. Yalan söylerler mi? La diyor. Benim ümmetim yalan söylemez. Çok tehlikeli bir durum. En büyük günahlardan biridir yalan söylemek. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin mucizevi özelliği çocukluğundayken bile hiç yalan söylediği görülmedi. Bir insanın ömür boyu hiç yalan söylememesi mümkün değil. İşte bu bir mucize, ona mahsus. Allah'ın sadece ona mahsus kıldığı bir pırıltıdır. Daha gençlik yirmili yaşlardayken bile bütün Arabistan'ın milli gururudur. Onun dürüstlüğü. En imkansız, en saçma, en olmayacak, mantıksız bir şey söyleyin ama deyin ki o böyle diyor. Bütün Arabistan'da göreceğiniz karşılık o mu diyor, o diyorsa öyledir. Bu yirmili yaşlar. Asla o ağızdan eğri bir laf çıkmamıştır. Yalan söylemek, e, Hazreti Peygamber'in tabi şiddetle yasakladığı Kur'an-ı Kerim'de veylun lil mukezzibin, yalanlayanların, yalanla ilgili her şey yasak. Yalan söyleye söyleye yalancılar sınıfına yazılır ta ki cehenneme gider diyor. Allah'ın en sevmediği hal, mümkün olduğu kadar bundan da uzak durmak lazım. Elbette biz peygamber gibi özel koruma altında değiliz. Dilimize o kadar sahip değiliz. Ancak hiç değilse pişman olmak, hiç değilse ya Rabbi tövbe ettim demek lazım. Yalan ağızdan çıkmışsa hiç değilse bunun ıstırabını çekmek gerekir. Ta ki dürüstlüğü bulana kadar. Bugün toplumumuzun en büyük hastalığı bu değil midir? En büyük hastalık. Malım kusurlu diyen esnafa hasretiz.
Ben hata yanlış anlattım çocuklar, notun eksik vermişim diyen hocaya, ben kopya çektim hocam diyen talebeye hasretiz. Bunları bulup alınlarından öpmek lazım ki gerçek, mukaddes ve mübarek yüksek İslam medeniyetini oluşturan yüce toplum budur. Bunlardan oluşuyorsa cennet yeryüzüne indi zaten. Cennetin yeryüzünde yaşanması yalanın en az olduğu toplumdur. Bunu bu kadar uzatmamın <laughs> sebebi şuydu.
Estağfurullah. Çok ihtiyacımız var çünkü.
Estağfurullah. Şirk var, yalan. Üçüncüsü e, nikahsız, gayrimeşru, haram ilişki. Allah tarafından şiddetle yasaklanmıştır. Dördüncüsü katil, cinayet. Ee, özellikle televizyonlarda görüyorum bu uzatmalara dikkat pek edilmiyor. Hocam şapkalar kaldırılmadı mı diyor. Ya kaldırılsa da sen dilinde kaldırma. Çünkü e, katil başka, katil başka. Bazen görüyorum spiker hanımefendi diyor katiller yakalandı. Katil cinayet demek, katil cinayeti işleyen demektir. O ayı uzatmak zorundasınız yoksa anlatım bozukluğu.
Ya da katil zanlısı diyor.
Evet katil, evet.
Katil zanlısı demesi gerekirken
Bakın diyor ki katil yakalandı. Yani cinayet yakalandı. <laughs> Yanlış. Katil diye uzatmak lazım.
özne ismi fail.
E bazen uzatmanın da bir Türkçe'ye kazandırdığı bir revnak vardır.
Ahenk var, evet.
E elbette yani mesela nalan var bir de nalan var. Siz nalan mı denildiği zaman hoşlanır hoşlanırsınız yoksa nalan. Dikkat edin çok kabaca bir. Bazı şeyleri uzatmadan olmaz. Nazan var bir de nazan var. Nazan. Aynı şekilde katil. Bir insanı öldürmek, Allah'ın binasını yıkmak. Kısas, savaş ya da herhangi bir hukuki gerekçesi yokken bir insanı öldürmek Allah katında Allah'ın gazabını, öfkesini celbedecek olan en büyük günahlardandır. Ve ayet-i kerimede ebedi ateşle cezalandırılacağı Allah tarafından ferman edilmiştir. Bir insanı öldüren ebedi ateşle cezalandırılacaktır. Bu Allah tarafından bildirilmiştir. Üç, kaç oldu unuttum.
Dört oldu herhalde.
Şirk. Ha dört oldu. Adam öldürmek. Beş, anne babaya isyan. Büyük günahlardan.
Burayı açarak biraz izah edebilir misiniz hocam?
Büyük günahlardan. Allah Allah niye ya? E düşün Allah öf demeyi bile yasaklamış. Öf demek haram.
Çok ilginç değil mi?
Evet ayette Allahu Teala onlara öf demeyiniz. Yasaklıyor. Haklı haksız filan yok. Onlar öf denilmeyecek insanlardır. Allah yasaklamıştır. Efendim ben haklıydım o şunu yap. Bırak bunları. Kusursuz mu olmalı, peygamber mi olmalı ki sen lütfedip de anne baba diye öf demeyeceksin? Hayır, hayır. Doğal insanlardır. Yaşlanmışlardır, akıl gerilemiş olabilir. Yine de sen öf diyemezsin, Allah yasaklıyor. Anne babaya isyan etmek büyük günahlardandır. Kalplerini incitmek büyük günahlardandır. Annenin hakkı babanın üç misli fazladır. Ancak affı da fazladır. Özellikle babayı incitmemeli. Çünkü baba affetmeyebiliyor. Anne affeder.
Evet. Annenin affetmemesi çok nadirdir ama baba.
Çok nadirdir.
<laughs>
Evet, baba affetmeyebiliyor, Allah korusun. Şu hadisi şerif var. Sağlam hadis. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir.
Beytullah, Allah'ın kıblegahı. Orayı yıkmak, yani Ebrehe'nin yaptığını yapmak. Ebrehe yapamadı, teşebbüs etti. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir.
Dehşetli bir ikaz.
Evet, hadis-i şerif. Çünkü babanın kalbi hakikaten şudur, İkisinin ihtiyacı, vitamini, gıdası farklıdır. Anne sevgi bekler, baba saygı. Dikkat edin.
Evet.
Anneye istediğiniz kadar saygı gösterin, umuruna gelmez. Önce o sizi sevecek, siz onu seveceksiniz. Çünkü siz onun karnında dokuz ay kaldınız. O sizi hep işte bitişik yaşadınız. Anne sevgi ister, saygı umurunda değil. Baba ise tam tersi. Sevmiş sevmemiş önemli değil. Önce beni bir adam yerine koysun. Baba da bunu ister. Her birinin gıdası, vitamini farklı olduğu için her birinin kalbinin incinmeyeceği tavır böyle kestirmek lazım. Onları incitmemek lazım. Efendimiz buyuruyorlar, yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Üç kere. Tabi söylenişi veil şeklinde. E kime yazıklar olsun ya Resulallah? Annesi ya da babası ya da ikisi hem yaşlılığında yanında kalır hem onları vesile ederek cennete gidemez. Müflis adam, ona yazıklar olsun. Çünkü öz anne babası, onlara hizmet etmek o kadar ağır değildir. Onların gönlünü hoş tutmak. Böyleyken bunu bile beceremeyip cenneti kazanamayan adama yazıklar olsun.
Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık. Şimdi meleklerle evet devam edelim.
Sanıyorum beşe geldik. Ha, iki tane kaldı.
Evet.
Üçüncüsü kumar. Ee, beşincisi, altıncısı kumar.
<laughs> Altıncısı.
Kumar tabi ayetle yasaklanmıştır. Şeytan işi pislik olarak bildiriliyor. Korkunç bir iptiladır. Bu iptilaya düşenler kolay kurtulamıyorlar. Hatta diyebilirim ki eroinden bile kurtulanı gördüm, kumardan kurtulanı göremedim.
Eyvallah.
Bu bir hastalık. Yani bu korkunç bir bağımlılık yapıyor. Nice yuvalar yıkılmış, nice cinayetlere sebep olmuş, nice hayatlar söndürülmüştür. Allahu Teala yasaklamıştır. Ee, çok ileri derecede tevbeler ve hatta tıbbi tedaviler gerekiyor bundan kurtulabilmek için. Allah bunu yasaklamıştır. Ve sonuncusu ise faiz.
Ha.
Bunlar Allah tarafından yasaklanmıştır. Faiz hakkında mesela Allahu Teala pek çok yasak için, haram için yapmayındır. Faiz için Allah ve Resulüyle harbe girdiniz buyuruyor. Ayette aynen böyle faize devam edenler için anlaşmalı tabii. Alıp yerine haksız yere kazanç sağlamak, sömürmek ve hem alan hem veren için anlaşmalıdır. Eğer faize devam ediyorsanız biliniz ki Allah ve Resulüyle harbe girmişsiniz. Bakara suresinde geçer. Harbi minallahi ve Resul. Allah ve Resulüne karşı harbe girdiğinizi biliniz. Bu kadar şiddetle yasaklanmıştır. Bunlar büyük günahlar fakat bunlar genel olarak bildirilen büyük günahlardır. Bazen biz çok basit zannederiz de aslında o büyük günahlardan daha büyük günah işlemiş olabiliriz.
Allah'ın öfkesini neyin celbedeceğini biz Allah'ı tahmin edemeyiz ki. Allah kul tahmininden münezzehtir. Dolayısıyla daima ihlas üzerine olmak lazım. Bizi doğru yola götür. Bilerek ya da bilmeyerek ettiklerimizi affet diyordu ya şair.
Beyit, evet.
Bu şekilde sığınma vaziyetinde olmak lazım. Yoksa ayak kayabilir, Allah korusun.
Evet.